İYİ Parti Bolu İl Toplumsal Politikalar Başkanı Fatma Sakarya, kanser türleri arasında en çok görülen meme kanserine dikkat çeken yazılı bir basın açıklaması yaptı.
Her beş kişiden birinin yaşamı boyunca kansere yakalandığı bir dünyada yaşıyoruz.
İYİ Parti Bolu İl Toplumsal Politikalar Başkanı Fatma Sakarya, Ekim ayının meme kanserine dikkat çekmek için farkındalık ayı olarak belirlendiğini belirtti.
Kansere karşı erken tanı ve sağlıklı yaşam kurallarına uyulması toplum için büyük, büyük önem taşımaktadır. İçinde bulunduğumuz Ekim ayı Türkiye'de ve dünyada meme kanserine dikkat çekmek ve erken teşhisin önemini artır, hatırlatmak için farkındalık ayı olarak belirlenmiştir.
Sakarya, birçok kadının meme kanserine yakalanma ihtimali olduğunu hatırlattı.
Kanser türleri arasında en çok meme kanseri görülmektedir. Bununla beraber en yüksek tedavi başarısı da meme kanserinde elde edilmektedir. Her yıl iki virgül üç milyon kişiye meme kanseri tanısı konulmakta ve altı yüz seksen beş bin kadın meme kanserinden yaşamını yitirmektedir. Her sekiz kadından biri yaşam boyunca meme kanserine yakalanma riskine sahiptir. Bu sebeple meme kanseri ile ilgili bilgili ve bilinçli olmamız gerekmektedir. Türkiye'de her beş meme kanseri tanısı konulan kadınlardan biri kırk yaş altındadır. Özellikle genç nüfusun farkındalığının artırılması elzemdir. Erken tanıda hastaların yüzde doksanı iyileşmektedir. yirmi kırk yaş arası olanların ayda bir kendi kendine kontrol yapmaları ve iki yılda bir meme muayenesi yaptırmaları. kırk yaş üzerinde vatandaşlarımızın ise ayda bir kendi kendine muayene, kontrol yapmaları, yılda bir meme muayenesi yaptırmaları ve iki yılda bir mamografi çektirmeleri erken teşhis için çok önemlidir.
Kanseri yenmek için herkesin birlikte mücadele etmesi gerektiğini söyleyen Fatma Sakarya, her yıl on iki milyondan fazla insanın kanser olduğuna dikkat çekti.
Tüm kanserde olduğu gibi, tüm kanserlerde olduğu gibi sağlıklı yaşam kurallarına uyarak kanseri engelleyebiliriz. Sigara kullanmamak, Akdeniz diyetiyle beslenmek, alkol kullanmamak, sağlıklı, sağlıklı kiloda kalmak, annelerde bir buçuk iki yıl emzirmek, haftada yüz elli dakika egzersiz yapmak gibi basit kurallarla neredeyse kanser riskinin üçte birine yakınını önleyebilme ihtimalimiz bulunmaktadır. Küresel dünyada her yıl on iki milyondan fazla insanı kanser olduğu bir dönemde sorumluluklarımızın bilincinde olarak kansere karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz. Çünkü biz farkındayız. Hep birlikte kanseri yeneceğiz.